Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastane vlog çekiyorum. Odayı size şöyle bir göstereyim. Şu burası yatak. Hastamız yoğun, şu anda yoğun bakımda. O yüzden şey yani oda boş. Bunu ne için kullanıyor tam olarak bilmiyorum. Burası aslında koltuk ama yatak haline getirdik. Bir tane daha var hatta. Onu da böyle getirdik. Şimdi burada ben yatıyorum. Bir dakika, benim yastığım nerede? Yastık yok. <laughs> Ha, şuradaymış.
Islak mendille sil.
Dolapta. Burada mini buzdolabı var.
Şeyde çekmecede. Yatağa çıkmadan. Yatağa çıkmış şuradaki çekmecede.
Bir dakika, tam göstermedim galiba. Böyle mini bir buzdolabı. Anne, bardak var mı?
Hayır, oralara girme. Yatak kapıları.
Arkadaşlar, annem bana böyle bir tane çanta aldı. Çok güzel. Voleybol kursuna artık bu çantayla gideceğim. Bence bayağı güzel. Ben bayağı beğendim. Hatta şöyle takayım.
Ya Eda, ne gerek var ona?
Arkadaşlar, meyve suyu içeceğim.
Ben de içeceğim.
Yay.
Anne meyve
Enişkom da içecek. Size şey banyoyu göstereceğim.
Ya çok üzgünsün.
Banyo böyle büyük. Büyük olmasını açıkçası sevdim.
Sandalye kalsın. Suyunu alalım.
Evet, sularımız doluyor. Anişkom benimki değil mi?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar Tamam, ben bir içeceğim.
Onur gel. Yalnız dökmeyin. Burada
Benim mi?
Güzel.
İstediğini al. Ondan. Tam o büyüğü al.
Ben bitireyim, ondan sonra devam edeceğim. Geçiş yapacağım şöyle. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, ben şey yaptım.
Al şunu.
Görmedin mi hala?
Aa, ben geçişi bitirmeyi unuttum. Burada bir tane ayak izi var.
Ana valla. Bak parmakları. Parmakları
Çok iyi ya. <laughs> Size manzarayı bir göstereyim.
Giy, terlik onlar.
I like what kiss me, I can tell you me. Arkadaşlar, burada şu anda Tokat'tayız. Ve tam 7. Kattayız. Buradan bakınca tam da 7. katmış gibi görünmüyor. Ama şuradan bakın. Nasıl göstereceğim? Bir dakika. Neyse, <laughs> göstermeyeceğim. Çünkü gerek yok.
Anlık.
Buradan hafif görüyorsunuz zaten.
Bir tane halıyı silkelerken halı düştüğünde
Eyvah. Uçamadı.
Koltuğu böyle dik getirdik. Hop!
Türk Hava Yolları'nı uçacak.
Arkadaşlar, 1,5 saattir buradayız ama bana sanki 10 saat gibi geliyor.
Ne?
Anne diyeceğim.
Çünkü burası hastane.
Evet.
Ne?
Diyeceğim.
Ay.
Yapabilirsin.
Arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Şimdi şu yatağa atlıyorum.